Al bunu face atsın ya.
Sağ yap sağ.
Döneceğiz, sağ yap.
Al. Oğlum sen yapsana.
Yapsana oğlum.
Çukura bak. Of tıkandım.
Bas gaza bas.
İyi mi Sedat?
İyi mi? Lan dur, önümü göremiyorum.
Oğlum arabalar var lan.
Nereden gidiyor? Sağ mı döneceğiz?
Düz git düz.
Bunu YouTube'a koysak var ya yıkılır amına koyayım. Polis görecek amına koyayım.
Face at, face at, face. Sağ dönüyor, sağ, sağ, sağ.
Eleman nasıl?
Oğlum oradan dönemezsin lan.
Döndü lan.
Ama bayağı kay böyle kay.
Sağ yapma, hoppa fazla yapma.
Al sen al.
Oğlum spora gideceğine bunu yap işte. Bisiklet çeviriyor.
Sağa döneceğiz.
Eyvah be ya, buradan dönemez.